Merhaba arkadaşlar, kümelerin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda eleman nedir, bir kümenin elemanları nasıl bulunur, bir elemanın kümeye ait olup olmadığı nasıl gösterilir, kümenin eleman sayısı nasıl bulunur, bir kümenin eleman sayısı nasıl gösterilir, boş küme nedir, nasıl gösterilir, hangi ifadeler boş küme belirtir, bunlara bakacağız. O zaman haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Kümeyi oluşturan her bir ögeye veya nesneye kümenin elemanları denir. Haydi gelin hemen bir örnekle kümenin elemanları nasıl bulunur ve nelerdir gösterelim. Örneğin A kümesi haftanın P harfiyle başlayan günleri olsun. Haftanın P harfiyle başlayan günlerini yazalım. Pazartesi, Perşembe, Pazar. Haftanın P harfiyle başlayan günlerini yazdık. Bunları küme olarak yazarsak öncelikle ne yapmamız gerekiyordu? A kümesi eşittir süslü parantezi veya küme ayracı dediğimiz parantezi açıp kapatmamız gerekiyor. Liste yöntemiyle bu şekilde gösterebiliriz haftanın P harfiyle başlayan günlerini. Bakın arkadaşlar, burada elemanlarımı virgülle ayırıyorum. Bunların hepsi birer elemandır. Yani pazartesi, perşembe ve pazar birer elemandır. Virgülle ayırdığım her nesne bu kümenin elemanlarıdır. Bunu Venn şemasıyla göstermek istersek öncelikle bize bir kapalı şekil gerekir. Şeklimi daire olarak aldım. Öncelikle şeklin hemen dışına kümemin ismini yazmam gerekiyor. A kümesi. A kümesinin elemanlarını yazıyorum içine. A kümesinin elemanlarını yazarken hatırlayın, Venn şemasına ne demiştik? Elemanların başına nokta konuyordu. Onların birer eleman olduğunu göstermek için. O zaman nokta koyarak elemanlarımızı yazalım. Noktayı koydum. İlk elemanım pazartesi. Noktamı koydum. Diğer elemanım perşembe. Ve son olarak yine noktamı koydum ve bir sonraki elemanım pazar. Venn şemasından ve liste yönteminden de görebileceğimiz gibi A kümesinin eleman sayısı üç tane oldu. Ve bunların her biri A kümesine ait birer elemandır.
A kümesinin elemanlarını bu şekilde yazdık. Peki biz bu elemanları A kümesine ait olup olmadıklarını nasıl göstereceğiz? Hadi gelin bakalım. Bir eleman o kümeye ait ise bunu göstermek için elemanıdır sembolünü, elemanı değilse elemanı değildir sembolünü kullanıyoruz. Örneğin bir önceki örneğe baktığımız zaman pazartesi haftanın P harfiyle başlayanlar kümesine ait bir elemandı. O zaman bunu göstermek için pazartesi A kümesinin elemanıdır şeklinde sembolümü koyacağım. Ve okurken pazartesi A kümesinin elemanıdır diye okuyorum. Perşembe A kümesinin elemanıdır. Okurken yine ne diyorum? Perşembe A kümesinin elemanıdır şeklinde okuyorum. Pazar günü. Pazar haftanın P harfiyle başlayan günlerinden biridir. Bu yüzden A kümesinin elemanıdır. Nasıl okuyorum? Pazar A kümesinin elemanıdır şeklinde okudum. Peki Cuma. Cuma haftanın P harfiyle başlayan günlerinden biri değildir. O zaman A kümesinin elemanı olamaz. Bunu göstermek için de elemanıdır sembolünü yapıp üstüne bir çizgi atıyorum ve bunun anlamı elemanı değildir olmuş oluyor. Okurken de Cuma A kümesinin elemanı değildir şeklinde okuyorum. Aynı şekilde salı günü. Salı gününe baktığım zaman haftanın P harfiyle başlayan günlerinden biri değildir. O zaman salı günü de A kümesinin elemanı değildir. Okurken salı A kümesinin elemanı değildir şeklinde okuyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta, elemanıdır sembolü büyük E harfi veya bu sembol değildir. Elemanıdır sembolünü yapmak için size kolay bir yol göstereceğim. Bunu yapabilmek için arkadaşlar şöyle büyük bir C harfi çizip ortasına bir çizgi çektiğiniz zaman elemanıdır sembolünü elde edersiniz. Elemanı değildir sembolünü yapmak için de yine aynı şekilde bir C harfi yazıp bunun ortasına çizgi çekip üstüne de bir çizgi çektiğiniz zaman elemanı değildir sembolünü yapmış olacaksınız. Gelin bununla ilgili bir örnek yapalım. A kümesinin elemanları ve A kümesinin dışındaki elemanlar şekilde verilmiştir. Buna göre elemanı olan veya olmayanları yazalım.
on. A kümesinin elemanı mı diye bakmak için öncelikle şuna bakarım. A kümesini Venn şeması şeklinde vermiş. Bu şemanın içinde bulunanlar, yani bu kapalı şeklin içinde bulunanlar A kümesinin elemanı olacaklar. Bu kapalı şeklin dışında bulunanlar ise A kümesinin elemanı değildir. on bu kapalı şeklin içinde bulunduğu için A kümesinin elemanıdır diyeceğiz. Devam edelim. İçi dolu kare. Acaba A kümesinin elemanı mı? Buna bakmak için kapalı şeklin içinde bulunup bulunmadığı önemli. Baktığım zaman içi dolu karemiz bu kapalı şeklin içinde bulunuyor. O zaman içi dolu kare A kümesinin elemanıdır diyeceğim. Silgi. Acaba A kümesinin elemanı mı? Eğer elemanıysa bu kapalı şeklin içinde bulunacaktır. Bakalım, silgi kapalı şeklin içinde bulunuyor ve başında nokta var. Demek ki A kümesinin elemanıdır. O zaman A kümesinin elemanı olduğunu göstermek için elemanıdır sembolünü koyuyorum. Devam ettiğimiz zaman gözlük A kümesinin elemanı mıdır? Kapalı şeklin içinde mi dışında mı? Önemli olan bu. Bakıyorum, gözlük burada bulunuyor. Kapalı şeklimizin dışında. Kapalı şeklimizin dışında olduğu için gözlük A kümesinin elemanı değildir. Fil. Acaba A kümesinin elemanı mı? Fil kapalı şeklin dışında bulunduğu için A kümesinin elemanı değildir diyorum. Ve içi dolu daire. A kümesinin elemanı olup olmadığına bakmak istiyorum. İçi dolu daire A kümesinin dışında bulunduğu için elemanı değildir. Gelin şimdi de bir kümenin eleman sayısı nasıl bulunur, nasıl gösterilir bunlara bakalım. A kümesinin eleman sayısını göstermek istiyorsak öncelikle küçük bir S harfi yapıp normal parantez açarız. Ve hangi kümenin eleman sayısını göstereceksek bu parantezlerin içine o kümenin adını yazarız. Eğer A kümesinin eleman sayısını göstermek istiyorsam parantezin içine A yazarım.
Bunun okunuşu A kümesinin eleman sayısı şeklindedir. Bu baştaki S harfinin sayı anlamına geldiğini düşünebiliriz. A kümesinin eleman sayısını ifade ederken sayısal bir değer kullanırız. Gelin örnekte bunu inceleyelim. Bize A kümesini Venn şemasıyla vermiş. Buradan yola çıkarak A kümesinin eleman sayısını bulabiliriz. A kümesinin eleman sayısını bulmak için Venn şemasında bu başlardaki noktaları saymamız yeterlidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. A kümesinin altı tane elemanı vardır. Yani A kümesi altı elemanlıdır da diyebiliriz. Bunu göstermek için şunu yapıyoruz. Küçük bir S harfi yapıyorum. Normal parantez açıyorum ve kümemin ismini yazıyorum. A kümesinin eleman sayısını göstermek istediğim için buraya A kümesinin adını yazıyorum ve eşittir diyorum. A kümemin eleman sayısı altı olduğu için eşittirden sonra altı yazıyorum. Bakın sayısal bir değer yazdım. Elemanlarını yazmıyorum. Buna çok dikkat edin. Ve herhangi bir parantez açma kapama işlemi yapmıyorum. Sadece şu gösterimde normal parantez açıp hangi kümenin eleman sayısını göstereceksem o kümenin ismini parantezlerin arasına yazıyorum. Haydi gelin birkaç tane örnek yapalım. D kümesinin eleman sayısını bulalım. Gördüğünüz gibi karşımızda bir Venn şeması var. Venn şemasında eleman sayısını bulmak için noktaları saymamız yeterlidir. bir, iki, üç ve dört. D kümesi dört elemanlıdır. Bunu yazarken küçük s harfi yapıyorum. Normal parantez açıyorum ve kümemin ismini yazıyorum. Kümemin ismini büyük harfle yazdığımı unutmayalım. D kümesinin eleman sayısı eşittir dört tane elemanım olduğu için dörttür diyorum. Bunu okurken D kümesinin eleman sayısı dörttür ya da D kümesi dört elemanlıdır şeklinde de okuyabiliriz. Gelin başka bir örnekle devam edelim.
K kümesi aslan, kaplumbağa, penguen, yengeç ve pandadan oluşuyor. Bunları aralarındaki virgüllerden anlayabilirim. Burada aslan, kaplumbağa, penguen, yengeç ve panda birer elemandır. Bu elemanları saymam kaç elemanlı olduğunu bulmama yeterli. bir, iki, üç, dört, beş. K kümesi beş elemanlıdır. Bunu gösterirken küçük s harfi yapıp normal parantez açıyorum ve kümemin ismini bu parantezlerin arasına koyuyorum. K kümesinin eleman sayısı eşittir. beş tane elemanım olduğu için beş yazıyorum. Yani K kümesinin eleman sayısı beştir demiş oldum. Peki kümemin hiç elemanı yoksa bu durumda ne yapacağım? Hemen kümemizin hiç elemanı olmadığında bunlara ne yapacağımızı görelim. Hiç elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme iki sembolle gösterilir. Ya yuvarlak çizip üstüne çizgi çekeriz ya da süslü parantezi açıp kapatırız. Bu iki sembolle boş kümeyi gösterebiliriz. A kümesinde kanatlı kediler demiş. Hiç kanatlı kedi yoktur. Bu durumda kanatlı kediler kümesi bir boş küme olacaktır. Çünkü hiç elemanı bulunmamaktadır. O zaman ben A kümesini A eşittir boş küme veya A eşittir süslü parantezi açıp kapatarak boş küme olduğunu gösterebilirim. Bunların ikisi de A'nın boş küme olduğunu gösterir. A boş kümedir anlamı taşır. Bir diğer örneğe bakalım. B kümesi bir ile iki arasındaki doğal sayılar demiş. bir ile iki arasında hiç doğal sayı bulunmamaktadır. O halde bunu B eşittir boş küme sembolü veya diğer sembolümüz olan süslü parantezi aç kapat şeklinde gösterebilirim. Bunların anlamı B boş kümedir demektir. Peki boş kümenin eleman sayısını nasıl göstermeliyiz? Boş kümenin hiç elemanı olmayacağı için arkadaşlar, boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. A kümesinin eleman sayısını yazmak istediğim zaman A kümesinin eleman sayısı eşittir sıfır derim. Veya B kümesinin eleman sayısını yazmak istediğimde B kümesinin eleman sayısı eşittir sıfır şeklinde ifade ederim.
Şimdi arkadaşlar bu sembolleri aklımızda nasıl tutabiliriz? Bunlara değineceğim. B kümesinin hiç elemanı yoktu. Bunu liste yöntemiyle yazmak istersem öncelikle süslü parantezimi ya da küme ayracımı açarım. Daha sonra içerisine bir ve iki arasındaki doğal sayıları yazmam gerekir. Ancak bir ile iki arasında bir doğal sayı bulunmamaktadır. Yani hiç elemanımız yoktur. Yazacak bir elemanım olmadığı için süslü parantezi geri kapatırım. Veya arkadaşlar diğer sembolümüze baktığımız zaman B kümesinin yine bir elemanı yoktur. Bunu Venn şeması gibi düşünebiliriz. Venn şemasını gösterirken B kümesinin Venn şemasını bu şekilde çizdim. Ve ardından içinde hiç eleman olmadığı için bunun ortasından bir çizgi çektiğimi düşünün. İşte bunu küçülttüğümüz zaman B eşittir boş küme sembolüne dönüşmüş olur. Bu sembolleri bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Boş küme ile alakalı birkaç örnek bakalım. Hangileri boş kümedir, hangileri boş küme değildir? Gelin açıklamalarıyla beraber bunları inceleyelim. A kümesi baş harfi yumuşak G olan günler demiş. Baş harfi yumuşak G ile başlayan hiç günümüz bulunmamaktadır. Bu durumda A kümesinin hiç elemanı olmayacaktır. A kümesi boş kümedir. B kümesi altmış üç ile altmış dört arasındaki doğal sayılar demiş. Doğal sayılarımız sıfırdan başlayarak ardışık bir şekilde ilerler. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve sonsuza kadar gider. altmış üç ile altmış dört arasındaki doğal sayılara baktığımız zaman altmış üçten sonra altmış dört geleceği için arada hiç doğal sayı bulunmamaktadır. Bu durumda B kümesi boş kümedir. üç bin yüz yetmiş beş sayısını oluşturan tek rakamlar demiş. Tek rakamlarımız bir, üç, beş, yedi ve dokuzdur. üç bin yüz yetmiş beş sayısını oluşturan tek rakamlar kümesini yazabiliriz. Bu durumda bu küme boş küme değildir. D kümesine baktığımızda beş ile on arasındaki rakamlar demiş. beş ile on arasındaki rakamları yazabilirim. Bunlar altı, yedi, sekiz ve dokuzdur. Bu durumda D kümesi boş küme değildir. E kümesi uçan inekler kümesi. Hiç uçan inek olmadığı için boş kümedir.
E kümesine baktığımız zaman E kümesi için yüzden büyük iki basamaklı doğal sayılar demiş. İki basamaklı doğal sayılarımız ondan başlayarak on, on bir, on iki ve en son doksan sekiz, doksan dokuz şeklinde sıralanır. doksan dokuzdan sonra veya ondan önce iki basamaklı doğal sayımız yoktur. Bu yüzden yüzden büyük iki basamaklı doğal sayımız da olmayacaktır. Hiç elemanı olmayacağı için E kümesi boş kümedir. Boş küme sembolü ve gösterimi ile ilgili karşınıza çıkabilecek çok önemli bir nokta vardır. A kümesine küme ayracı içinde boş küme sembolü koyarak yazabilir veya B kümesi deyip küme ayracı içinde boş kümenin sembolü olan küme ayracını koyabilir. Bunları gördüğümüz zaman bilmemiz gereken şey bunların ikisinin birer boş küme ifade etmediğidir. İkisi de boş küme değildir. Peki neden değildir? Hemen buna bakalım. Bu kümeleri Venn şemasıyla gösterdiğimiz zaman bunların neden boş küme olmadıklarını daha rahat görmüş olacağız. İlk önce A kümesinin neden boş küme olmadığına bakalım. Bunun için bir kapalı şekil yapalım. Kapalı şeklimizi bu şekilde yaptık ve A kümesinin ismini hemen üstüne yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şu içerideki boş küme sembolü aslında bir elemandır. Ve bunu ben Venn şemasında başına nokta koyarak boş küme sembolünü koyabilirim. Buna baktığımız zaman başında nokta olan her bir nesne o kümenin elemanıdır. Bu durumda boş kümenin sembolünün başında nokta olması A kümesinin elemanı olduğunu gösterir. Ve ben bunu liste yöntemiyle yazmak istersem A kümesi eşittir küme ayracını açıp bu sembolü içine yazmam gerekir. Ve geri küme ayracını kapatırım. Bu durumda A kümesinin eleman sayısı bir olmuş olur. Çünkü artık onun içinde bir sembol var, bir eleman vardır. Aynı şekilde gelin B kümesini de gösterelim. B kümesi için bir Venn şemasını oluşturduk ve başına kümenin ismini yazıyorum. B kümesini yazdım ve başına nokta koyarak boş küme sembollerinden bir diğerini koyuyorum.
Evet, boş küme sembolünü koyduk. B kümesini liste yöntemiyle yazmak istersem B kümesi eşittir. Süslü parantezimi açtım ve içine başında nokta olduğu için eleman olan boş kümenin sembolünü koyuyorum. Boş kümenin sembolünü koydum ve küme ayracımı kapatıyorum. Artık B kümesinde küme ayracı içinde bulunan boş kümenin sembolü bir eleman olmuş olur. Bunu da ifade ederken eleman sayısı B kümesinin eleman sayısı eşittir bir şeklinde yazarım. Ve son olarak tekrar söyleyelim. Küme ayracının içinde herhangi bir nokta dahi olsa bu onun eleman olduğu anlamına gelir. A kümesinde küme ayracının içine boş küme sembolü koyması ve B kümesinde küme ayracı içinde yine boş küme anlamına gelen küme ayracını tekrar koyması bunların boş küme olduğu anlamına gelmez. A ve B kümeleri eğer bu şekilde bir gösterime sahipse bunlar boş küme değildir. Ve son olarak değinmek istediğim bir nokta daha var. Eğer liste yöntemiyle yazıldığında size eleman sayısını veya bu kümenin elemanlarını soruyorsa ve kümenin elemanları içinde yine süslü parantezin açılıp kapandığı bir eleman varsa bunu nasıl yapmamız gerektiğine bakalım. Öncelikle bunu Venn şemasıyla gösterelim. Virgülle ayrılan her bir eleman bu kümeye aittir. Virgülle ayırdıklarıma bakacağım. A elemanı bu kümenin bir elemanıdır. Daha sonra B elemanı bu kümenin bir elemanıdır. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şurası virgülle ayrılıyor. Yani bu kümenin diğer bir elemanı küme ayracının açılıp içine C ve D elemanlarının yazılmışıdır. Ve bir sonraki elemanımız ise G'dir. Dikkat ederseniz şu elemana baktığımız zaman bu küme ayracının içinde yazanlar beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Yani şu küme ayracının açılıp kapanmış olması bunun tek bir eleman olduğunu gösterir. İçinde virgül olması bunun iki eleman olduğu anlamına gelmez. Bu durumda arkadaşlar C kümesinin eleman sayısına noktaları sayarak bakacağım için bir, iki, üç, dört. C kümesinin eleman sayısı dörttür derim. Liste yönteminden bakacak olursam eğer Burada küme ayracının olduğu elemanı tek bir eleman olarak sayarım. Yani bir, iki, üç ve dört şeklinde hesaplarım. C kümesinin eleman sayısı dörttür derim. Videoyu izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.